Game of Thrones dizisinin ikinci sezonunun son bölümünde, Daenerys Targaryen'ın Ölümsüzler Evi'nde ejderhalarını kurtarmaya çalıştığı bu sahneyi hatırladınız mı? Kart Kralı'yla anlaşan sihirbazlar, ejderhaların annesini Ölümsüzler Evi'nde tutabilmek ve ejderhaları kendi kontrollerinde büyütüp, yıkıcı güçlerine ulaştıklarında kendi çıkarlarına kullanmak amacıyla Daenerys Targaryen'ın zaaflarına yönelik çeşitli görüntüler göstermişlerdi. Bu görüntülerden birinde, Kızıl Kale'deki taht odasını bir harabe ve demir tahtı da karlar altında görmüştük. sekizinci sezonun son bölümünde ise, ejderhaların annesi, kralın şehrini ele geçirip, şehri yok ettiğinde, yine taht odasını bir harabe ve demir tahtı karlar altında gördük. Dikkat çeken şey ise, hem gördüğü görüntülerde hem de şehri işgal ettiğinde, demir tahta yaklaşmasına rağmen, oturamamış olmasıydı. Sizce burada senaristlerin bize vermek istedikleri mesaj neydi? Yorumlarda buluşalım. Ayrıca bu tip videolar için beğenip abone olmayı unutmayın.